Jennifer'ın aday adayı sözlerine şiirle başlamak istiyor. Jonathan Bey, buyurun.
Güzel face'lim, white bitch'sın. Rihanna burunlum, Jennifer Lopez kalçalım. Gel Titanic olup buzdağına çarpalım. Ansızın çıkıp karşıma PUBG mi ben mi desen hiç düşünmeden yol veririm sana. Bensiz kal, beni özle geri dön diye. Bitti anam babam.
Locadan yorum alalım.
Kaç bir yazdın bu şiiri?
Şimdi dayıcım sen niye bizim ekmeğimize iş koyuyorsun?
Serserilik yapma.
Ulan beyaz saçlarının arasına siyah röfle attırdım. Bu eyalette papaz var mı? Rahibe var mı? Serseri niye olmasın? Serseri olmasa sen kime ağlayacaksın böyle? 70 yaşına gelmişsin, git kahvene okeyini oyna. Bırak da biz de kendi okeyimizi oynayalım.
Ah lanet olsun, kendini kandırıyorsun. Bu kız sana bakmaz.
Ya senin iktidarlıkla ilgili problemlerin yok mu? Belli ki 20 yıldır offline'sın sen. Kalkmış online bir zenciye laf ediyorsun. Gören de vaftiz kızına iş attık sanacak. Buradan söylüyorum, evleneceğim. Vermezlerse kaçıracağım. En iyisi kaçırmak.